Merhaba sevgili arkadaşlar, İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı yeni açtık ve desteğiniz bizim için çok değerli. Bizi beğenip abone olursanız hızla büyüyebiliriz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. 20 Mart 2025 tarihinden itibaren A101 marketlerine harika aktüel ürünler geliyor. Hadi birlikte fırsatlara göz atalım. Philips marka uydu alıcı Smart LED TV 26.999 TL. Toshiba 4K Ultra HD Android TV 14.999 TL. Hi Level uydu alıcılı Smart TV 7.399 TL. Hi Level yine marka uydu alıcı Smart TV 5499 TL. Piranha Gaming klavye 399 TL. Piranha Gaming Mouse 279 TL. Piranha Gaming kulaklık ise 459 TL. Piranha Ambiyans ışık 399 TL. Sek marka 10 kilo 1200 devir çamaşır makinesi 13.999 TL. Sek marka yine No Frost buzdolabı 17.999 TL. Sek marka 10 kilo 1200 devir çamaşır makinesi ise 14.999 TL. Mekanik silindir termosifon 65 litre 6.799 TL. Akel midi fırın 38 litre 1899 TL. Kiwi Airfry yağsız fritöz 1799 TL. Hometech çelik kettle 459 TL. Arzum Multi Blender seti ise 2199 TL. Kiwi çay makinesi 799 TL. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi beyaz renkli 650 volt 3699 TL. Hometech elektrikli katlanabilir çelik cezve 459 TL. Pierre Cardin iyonik saç kurutma 949 TL. Aprilla saç düzleştiricisi 379 TL. Buharlı temizleyici mop 1499 TL. Range marka Türk kahve makinesi köz 999 TL. Brita filtreli sürahi 3,5 litre 399 TL. Kiwi dijital termos 329 TL. Boncuk kenarlı tepsi 29 santim 34 TL 50 kuruş. Rok makas ikili 89 TL 50 kuruş. Kapaklı kase 6 litre 95 TL. Kapaklı kase 4 litre 55 TL. Katlanabilir süzgeç ve çöp kovası adet olarak satılmakta 105 TL. Kaşıklı kristal baharatlık 39 TL. Hazneli rende 79 TL 50 kuruş. Kesim panosu 87 TL 50 kuruş. Pratik basmalı rondo 189 TL. Silikon saplı ahşap servis gereçleri adet olarak satılmakta 30 TL. Saklama kabı seti 7 parça 199 TL. Pratik askı dörtlü 20 TL. Çift katmanlı çelik su şişesi 399 TL.
Saklama kabı seti üçlü 69 TL 50 kuruş. Sera pişirme kağıdı onlu 40 TL. Sera streç film 22 TL 50 kuruş. Sera fırın torbası 8'li 17 TL 50 kuruş. Sera çöp poşeti çeşitleri 22 TL 50 kuruş. Mermer desenli yer sofrası 329 TL. Mermer desenli katlanabilir masa 659 TL. Emaye çaydanlık takımı 629 TL. Emaye pişir sakla tencere 249 TL. Emaye saklama kabı seti ise 499 TL. Emaye sos tavası 199 TL. Paşabahçe Toskana şekerlik 120 TL. Paşabahçe meşrubat bardağı üçlü 119 TL. Paşabahçe su bardağı üçlü 109 TL. Paşabahçe kahve yanı su bardağı altılı ise 159 TL. Elite Premium borcam 249 TL. Tokiya reçellik altılı 135 TL. Petite servis tabağı 26 santim 99 TL 50 kuruş. Frezya kase 2650 cc 99 TL. Ayaklı kapaklı cam kurabiyelik 33 santim 199 TL. Helva pilav şekillendirici kalıp ikili 29 TL 50 kuruş. Kapaklı servis tabağı 32 santim 299 TL. Ayaklı kulplu çay bardağı 16 TL 50 kuruş. Adet olarak satılmakta bu arada. Tatlı kasesi adet olarak yine 50 TL. Güral porselen ürünler yine adet olarak satılmakta 60 TL. Metal tek kişilik karyola 2499 TL. Metal çift kişilik karyola ise 3599 TL. Yaylı çift kişilik yatak 5999 TL. Yaylı tek kişilik yatak ise 2290 TL. Çift kişilik pamuk nevresim seti 599 TL. Tek kişilik pamuk nevresim seti 459 TL. Çift kişilik penye çarşaf 179 TL. Tek kişilik penye çarşaf 139 TL. Yastık kılıfı ikili olarak satılmakta 59 TL 50 kuruş. Soft klozet takımı 329 TL. Kadife kaymaz taban saçaklı halı 5 metrekare 899 TL. Kadife kaymaz taban saçaklı halı 3 metrekare 549 TL. Kadın erkek çorabı üçlü 54 TL 50 kuruş. Kadın erkek spor çorabı üçlü 69 TL 50 kuruş. Simbo ayakkabılık 245 TL. Plastik küllük adet olarak satılmakta 20 TL. Çöp kovası 5,5 litre 72 TL 50 kuruş. Büyük sepet çeşitleri adet olarak 42 TL 50 kuruş. Kadın omuz çantası 199 TL. Seyahat çantası 219 TL. Dekoratif duvar saati ise 399 TL. Plastik askı altılı 45 TL. Sütyen yıkama topu 39 TL 50 kuruş. 3 gözlü sepet 59 TL 50 kuruş. Son olarak da çantalı vakumlu hurç ise 99 TL.